Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kapalı beta hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Kapalı beta abi bugün yani 28 Mayıs 22.24 şu an saat 22.30'da kepenkleri kapatacağız diye açıklama yapmış Riot. Neyse ben size bunları aktarayım. Kapalı beta eşleştirme sıralamaları 28 Mayıs 19'da tüm bölgelerde kapanacak. Son karşılaşmaya yetişmek mi istiyorsun? 28 Mayıs günü saat 18.59, yani saat 7'ye gelmeden karşılaşmaya yetişebilirsin diyor. Biz de ortalığı biraz derleyip topladıktan sonra 22.30'da kepenkleri indireceğiz. Yani diyor ki saat 10.30'dan sonra pardon saat 7'den sonra hiçbir şekilde oyuna giriş yapılmayacak diye söylüyor Riot. Ben de denedim. Harbiden giriş yapılmıyor. Hatta size şöyle bir ekran görüntüsünü de göstereyim. Oyuna girdiğinizde böyle bir hata verecektir size. Böyle bir hatadan dolayı korkmayın. Zaten oyun beta sürümündeydi. Normaldir böyle bir şey olması. Yani betası bitti oyunun zaten. Size onları söyleyeyim yani şu anlık. Tüm ilerlemeniz sıfırlanacak ama demiş. Kapalı betadaki oyuncu biletinden kazandığınız her şey, örneğin özel silah uğru, buna dahil değil diyor. Onlar sizde kalacak. Mağazadan aldığınız içerikler taşınmayacak ama Valorant puanınız %20 bonusla taşınacak. Benim en çok hoşuma giden şey bu oldu açıkçası. Yani 1000 Valorant puanı satın aldıysanız oyun çıktığında 1200 Valorant puanınız olacak. Bu puanları harcayıp harcamamış olmanız bir şey fark etmiyor. Sadece satın almış olmanız yani gerekiyor sadece. Satın aldıysanız bu oyun 2 Haziran'da çıkacak burada. Bilmeyenler için söyleyeyim. 2 Haziran'da betadayken Valorant puan aldıysanız oyun 2 Haziran'da çıkacağı için 2 Haziran'da %20 bonusla başlayacaksınız abi oyuna. Bu da böyle size bilgi olsun. Ve Riot'un bize dediği şey, hepinize gerçekten minnettarız diyor. Oyunumuzu oynayan, izleyen, kıran, Cypher'ın gizli kamera yerleşimiyle ilgili sayısız saat yayın yapan ve sonunda evi belirleyebileceği bir oyun bulduğumuz herkese çok teşekkür ederiz. Bu bizim için sadece bir başlangıçtı. En başından itibaren yanımızda olduğumuz için teşekkür ederiz diye makale yayınlamış Riot.
Yani söyleyeceklerim bu kadar ama dediğim gibi şu %20 bonus yüksek ihtimalle herkesin hoşuna gidecek abi. Yani bedavadan 200, yüzde, yani daha doğrusu %20 bonus elde edeceksiniz abi. Yani bir de bu şeyi de söyleyeyim. Oyundaki kaplama falan onlar hepsi de şey olacak. Sıfırlanacak ama hepsi aktarılacak yani. Sizin kaplamalar yine duracak. Sadece puanlarınız artacak. Kaplamalarınız hiçbir şeyiniz değişmeyecek yani. Öyle bir şey söyleyeyim size. Şu an saat 22.28, yani 2 dakika sonra dedikleri gibi kepenkleri indirecekler ve 2 Haziran'da görüşecek tekrar Riot oyuncularıyla. 2 Haziran'a kadar oyuna giriş yapılmayacak hiçbir şekilde, aklınızda bulunsun. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Hepinizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar kendinize tekrardan iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın.